Ben şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. kırk sekiz liradan şans açık bir yüz tane atıyoruz. kırk sekiz uğurlu betimiz abi bu oyunda. Bak yolda geliyor. İnşallah gelir ya. Gelmezse masraflar kutro kutrodan. Ananı. Aa. İndir oğlum, indir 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 indir. İndir, bağla oğlum. Bağla, sarı da geldi, sarı da geldi. Oy, sarı gelmedi, yüzük geldi. Vur. İndir oğlum. İndir, kupayı da indir. Kupayı da indir. At at at, bir şeyler daha indir. İndir. Vurduk abi, vurduk vurduk. iki yüz on üç bin. <laughs> Yaz oraya, kral geri döndü. Belliydi bunu yapacağı. Fıtro gıtro. Helalim var kardeşim. Güzel vurdun. <laughs> Abi çok güzel vurduk ya. Çok güzel vurduk. iki yüz on üç K. Abi muazzam. Hiç beklemiyordum ya o vuruşu. Yani böyle bir rahatlama gelemez ya bir insana. Abi çok güzeldi ya. <laughs> Fıtro Gutro, sana V I P e, chatte yer ayırdım. Geldiğinde çay su beleş. Sodexo da veriyoruz kardeşim. O değil de iyi vurduk ya. Hiç beklemiyorduk ya bir de. Öyle bir geldi vurdu gitti bak. Ne kadar güzel.
Bu arada Max'a yaklaşmıştık biliyor musunuz? Dur bakayım. Senin için bir spin alırım. Sen ne istiyorsan yaparım. Fıtro gıtro. Yeniden oynat. üç bin beş yüz elli üç x'miş. Daha yaklaşamamış. Az kalmış. Senin için bir free spin alalım. sekizden alıyorum senin için. Hadi bir bol şans. Çok güzel oğlum. Devam et. Hadi oğlum. Çarpanı güzel topladım. Burada da yakala, yakalayamadı. Tam burada yakala, onu da yakaladı. Burada lan. Tamam, burada oldu. Hadi oğlum. on beş x. on beş x'imiz var. Oy. Öde oğlum öde. Öde oğlum. Aslanım benim. beş bin sekiz yüz kırk daha geldi. Devam. Ay patlatsa var ya, birini patlatsa hepsi geliyor. Birini patlatsa hepsi geliyor. Yok böyle bir şey. Hadi oğlum indir yeşilleri. Hiçbirini indirmedin. Sağ ol. Bu kadar net bırakamazsın ya on binde. Aynen ben demiştim. Oy güzel. Yüzük iner mi? Yüzük değilsin bir de çarpan. Yüzük değilsin bir çarpan at. Aynen oğlum, işte bu, işte bu. İşte bu yirmi sekiz x'imiz oldu. on bir bin altı yüz kırk sekiz. Abi nasıl bir oyunsun sen ya? Harbi diyorum, nasıl bir oyunsun? Böyle bir şey yok. Öde gelsin öde.
Yani oynamak istiyorsan oynayabilirsin ama <laughs> biri kazanıyorsa biri illaki kaybeder. Abi güzel. Şöyle yüksek betten çevirelim istiyorum ben. Şöyle bir, hatta şöyle yapalım ya. yüz yirmi beşten çevirsin bir elli tur. Bakalım ne yapacak. Hani nerede bu millet? Bugün salı gerçi. Yine bir yoğunlukları olabilir herkesin. Hafta içi normal. Hadi oğlum ya, yap burada bir şeyler. Bizi fırlat biraz daha yukarı. Ah. Bak bak üçte bırakıp duruyor. Oy güzel. Bir dahaki ellide spin'e girerse. Girer. Alırsam girer. At oğlum buraya beş yüzde. İyi alıştım ben beş yüze. Bırakamıyorum. Bağımlılık yaptı. Hadi oğlum. <coughs> sekizi sevdim ben. sekizden bir tane daha alacağım sanırsam. Bak girdi. Kıtro kıtro. Alırsam girer kardeşim. Oo. Olur. beş x.
At bir tane daha çarpan. Çok güzelsin lan. Oy çok güzel oğlum. Tumble'ın güzelliğine bak. Vur buraya bir daha ya. Vur buraya bir daha. bin iki yüz elli lira tumble mı olur ya? İndir oğlum sarıyı. Çok güzel. Mavi tek. Gelmedi mavi. Kleopatra geçiyor içinden. Oynarız. Ay ay ay. Şu dört bin lirayı deneyeceğim ya şöyle. otuz tane. Belki yakalarız. Ne diyorsunuz? Hiç belli olmuyor çünkü bunların sağ solu. Kırmızı tek mesela. At buraya çarpanını, tamam. <laughs> Bay Kemal ya. Tor geçmiyor mu içinden? Belki geçmiyor. Şimşekçi abimiz durmuyor ki. Şimşekçi abimiz şov peşinde.
Baba oğlum nesli bunlar araya alırlar bak. Biliyorum bunları. Aa, bu ne? Oynamaya devam et oğlum. beş yüz lira verdiler bak.